Merhaba, bugün Utkaner ailesinin cinsiyet partisi için bir aradayız. Evet, Seval Hanım heyecanlı. Ne diyorsun Seval? Ne istiyoruz?
Çok heyecanlıyım. Aslında ben önce kız istiyordum. Ama sonra bir önceki ultrason görüntüsünde bir erkek anneliği gibi bir şey hissettim. Şu an çok hissizim ama ne erkek ne kız. Aradayım, sağlık olsun yeterli benim için.
Şimdi sen gördüklerini boş ver. Sen ne istiyorsun? Gördüklerini boş ver. Hadi bakalım.
Ben aslında biz hep önceden beri erkek istiyorduk.
Erkek istiyorsun. Tamam, erkek.
Evlenmeden önce erkek istiyorduk. Yani ismi hazırdı şeydi ondan dolayı evet erkek istiyorduk.
Ha, o kadar.
<laughs> İsmi bile hazır erkek olursa.
O kadar.
Aynen.
Tamam. Kürşat abi.
Hocam biz yani şu an kararsızım ama gönlüm tabii ki yani tabii ki de <laughs> erkek istiyorum ben.
Erkek. Tamam. İki taraf erkek.
Biz baştan beri erkek istiyoruz. Evimizin abisi olsun.
Bakalım ne çıkacak. Evet. İkisi de tamam ortak fikir. O zaman bu iş kolay olacak. Ben aradan çekileyim. Bakalım Utkaner yeni üyesi ne? Evet Utkanerler, hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız hocam.
İkinizin oğlu gelsin mi?
İnşallah.
Ha?
Gelsin de kız olursa da şimdi alınmasın.
<laughs>
Videoyu izleyince <laughs> alınır belki çocuğum.
Ben karışmam. Siz ikiniz de oğlan dediniz. Ben karışmam.
Biz erkek dedik de hayırlısı olsun.
Hadi olsun bakalım.
Yapacak bir şey yok.
Kız olursa da minnoş olur.
Hadi göster gelsin bakalım. Na na na. Na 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 na. Evet.
Ay hiç beklemediğim bir şey.
Hayırlı uğurlu olsun. Değil mi?
Üç farklı oldu.
Hiç beklemedim.
<laughs>
Evet, yeni üyemiz kızımız geliyor.
İyi, hoş gelsin.
Demek ki yanlış görmüşüz. Ultrasonda biz bile zor görüyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
İnşallah.